Sümer Deniz Kız İmam Hatip Lisesi okul yararına kermes düzenledi. Kermese öğrencilerin ve ailelerin katkısı büyük oldu.
Fethiye'de öğrencilerin aileleri ve hayırseverlerin katılımıyla gerçekleşen kermeste, birlik ve beraberlik mesajı verilirken okul ihtiyaçları için önemli bir destek sağlandı.
Öğrencilerimizle, okul aile birliğimizin de başkanlığında ve onların katkılarıyla beraberce bir kermes düzenledik. Kermesimize velilerimiz, hayır sahiplerimiz, öğrencilerimiz, öğretmen arkadaşlarımız, okul aile birliğimiz hep beraber kenetlendik. Gördüğünüz gibi çok hoş bir ortamda bereketli bir hayır çarşısı açtık. Bütün eğitim camiası, halkımız, velilerimiz de teveccüh ettiler. Bereket ve bolluk içerisinde geçsin diliyoruz. Teşekkür ediyorum.